Günlük ayet dozumu almaya geldim diyenlerin kanalı Hap Ayet'e hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Bugün işleyeceğimiz ayet oldukça kışkırtıcı bir konuya değiniyor. İncelememizin merkezinde Yasin Suresinin 60. ayet. Amacımız buradaki tapmak fiilini derinlemesine incelemek. En önemlisi de masada neden bir tarafsızlık seçeneğinin olmadığına değinmek. Bunu bir anlamaya çalışalım. Hatta hemen şu soruyla başlayalım. Herhangi bir şeye inanmadığını söyleyen, kendini tamamen özgür gören biri bile farkında olmadan başka bir şeye tapıyor olabilir mi? Bu soruya sadece evet demiyor, bunun kaçınılmaz olduğunu söylüyor.
Kesinlikle. Zaten ayetinde en çarpıcı, en sarsıcı yanı da bu diyebilirim. Konuyu bir inanç meselesi olmaktan çıkarıyor, bir varoluşsal gerçeklik olarak önümüze koyuyor. Yani tapmak kelimesini duyduğumuzda zihnimizde canlanan o alışıldık sahneler var ya, bir tapınaktaki ritüeller, bir heykelin önünde eğilmek. Bunları tamamen unutun. Asıl mesele bu değil. Asıl mesele hayatının işletim sistemi ne? Hangi yazılımla çalışıyorsun?
İşletim sistemi. Bu çok iyi bir benzetme. Yani pazar sabahı ne yaptığın değil de pazartesi sabahı masana oturduğunda kararlarını hangi temel prensipe göre verdiğinle ilgili bir şey bu. Öyle mi?
Tam olarak bu, tam olarak. Kelimenin Arapça kökenindeki ubudiyet kavramına dikkat. Bu sadece bir eylem değil. Bu bir kulluk etme hali, bir varoluş biçimi. Yani hayatının nihai otoritesi kim veya ne? Kimin kurallarına göre oynuyorsun bu oyunu? Kime boyun eğiyorsun? Bu bir dizi eylemden çok daha öte, bir sadakat beyanı aslında. Tapmak, hayatının merkezine neyi koyduğunla ilgili temel bir sorudur. Ve bu soruya cevap vermeyen tek bir insan bile yoktur.
İşte burası biraz, evet, sarsıcı.
Çünkü Kuran bize bu konuda herhangi bir seçenekler menüsü sunmuyor.
Aksine bir teşhis koyduğunu söylüyor. Yani şunlardan birini seçin demiyor da durumunuz bu diyor. Ve teşhis de oldukça net. Ya Allah'a kulsunuz ya da şeytana. Üçüncü bir yol, gri bir alan, hani o çok sevdiğimiz tarafsız bölge yok. Bu çok keskin bir ayrım gibi geliyor kulağa.
Evet, keskin. Çünkü ya sağlıklısınız ya da hastasınız demesi gibi bir şey. Hangi tarafta olmak istersin diye sormuyor. Diyor ki, şu anki eylemlerinle, değerlerinle, önceliklerinle hangi taraftasın gel bir bakalım. İşte bu konuyu kişisel bir beyan veya tercihten çıkarıyor ve eylemlerimizin kaçınılmaz bir sonucu olarak önümüze koyuyor. İnsan eylemleriyle zaten bu iki kamptan birine dahil olmuş durumda. Mesele bunun farkına varmak.
Peki ama bu nasıl olabilir? Yani çevremde hiç kimse ben şeytana tapıyorum diyerek yaşamıyor. Hatta modern dünyada insanların büyük bir kısmı böyle bir varlığın gerçekliğine bile inanmıyor ki. Kaynağa göre bu tapınma hali nasıl bu kadar gizli, bu kadar fark edilmeden gerçekleşebiliyor?
En ilginç kısımlarından biri de tam burası.
Şeytanın en büyük başarısı kendisine tapınıldığını fark ettirmemesidir. Ve bunun nasıl mümkün olduğunu da bu böyle karanlık bir ayinle falan olmuyor. Onun mantık sistemini, yani o bahsettiğin işletim sistemini benimsemekle oluyor. Mesela ilk ve en temel ilke, hevayı yani kişisel arzu ve tutkuları mutlak doğru ölçüsü yapmak.
Bir saniye, bu o kadar tanıdık geliyor ki aslında bu bütün bir kişisel gelişim endüstrisinin popüler kültürün üzerine kurulduğu temel değil mi? Kendi doğrularını yaşa, içindeki sese kulak ver, kalbinin sesini dinle.
Bu felsefe masum bir kendini iyi hisset telkininden ibaret değil. Bu aslında benim arzum, ahlakım ve doğruluğun nihai ölçüsüdür demektir. Bu ilk adımmış. İkinci maddeyle bu daha da netleşiyor. Güçlü olanın haklı olduğunu varsaymak. Yani ahlaki olarak doğru olan değil, kazanan haklıdır. Bu hem şirketlerin o ne pahasına olursa olsun büyüme stratejilerinde
Ve liste devam ediyor. Kişisel menfaati ahlaki değerlerin önüne koymak. Yani bir karar verirken bu adil mi değil de bu bana ne kazandırır diye sormak. Ya da kibri özgüven olarak normalleştirmek ve sınırları aşmayı özgürlük olarak pazarlamak. Bunlar gerçekten de günümüzün başarı anlatılarının temel taşları gibi duruyor. Özgüvenli ol, sınırlarını zorla, kendi isteklerini önceliklendir. Yani bütün bu düşünce tarzlarının aslında Kur'an'da şeytanın insanlığa yaptığı o çağrıların modern versiyonları olduğunu mu söylüyor?
Aynen öyle. Vurguladığı kritik nokta şu. Bu davranış kalıplarını benimsemek için bilinçli bir şeytana bağlılık yemini etmeye gerek yok. Bunlar modern dünyanın işletim sistemine sızmış virüsler gibi. Siz sadece sistemi normal bir şekilde kullanırken, yani kariyerinizde yükselmeye, para kazanmaya, özgür olmaya çalışırken farkında olmadan o virüsün amaçlarına hizmet ediyorsunuz. Bir kişi bu ilkelere göre yaşadığında kendini nasıl tanımladığının bir önemi kalmıyor. İster ateist olsun, ister dindar, agnostik. Fiilen şeytanın hayat felsefesini, onun işletim sistemini kullanmış oluyor.
Yani davranışlar, yazılım bu. Peki ya donanım? Modern insanın taştan putları kırdığını sandığını ama aslında onları sadece soyutlaştırıp görünmez hale getiriyor. Bu yeni görünmez putlar nelermiş peki?
Para, kariyer, ideoloji, ulus, benlik ve haz.
Peki ama yani kariyerine önem vermek, para kazanmak istemek veya bir ideolojiye sahip olmak ne zamandan beri puta tapmak oldu?
Bunlar hayatın normal parçaları değil mi? Ve bu normal ilgi ne zaman takıntılı bir tapınmaya dönüşüyor? O sınır nerede?
Kritik sınır tam da şu. Bir insan bu sayılanlar uğruna ahlakını askıya alıyorsa, temel insani değerleri çiğniyorsa veya başkalarına zarar vermeyi meşru görüyorsa, işte o sınır aşılmış demektir. Tabii ki öncelikli kriter, Tanrı'yı, bunlara göre ikinci, üçüncü planda tutmak ya da tamamen unutmak.
Yani mesele kariyer sahibi olmak değil de,
Değil, evet. Mesele kariyerinde yükselmek için başkasının ayağını kaydırmayı, yalan söylemeyi normal görmek. Mesele para kazanmak değil, daha fazla kazanmak için insanları sömürmeyi, doğayı talan etmeyi umursamamak. İşte o zaman kimliğinizde ne yazdığı önemini yitiriyor. Ayet kimliğe değil, bu eyleme bakıyor. O zaman kariyeriniz veya paranız uğruna ahlakınızı feda ettiğiniz bir ilaha, yani bir puta dönüşmüş oluyor.
yani şeytana tapmak için bismi şeytan demeye gerek yoktur. Onun mantığıyla düşünmek yeterlidir. Bu cümle aslında bütün bu tartışmayı tek başına özetliyor gibi. Mesele ritüel değil zihniyet, form değil fonksiyon.
Tam olarak bu. Tam olarak. İşte bu yüzden ayetteki hitap çok önemli. Ey Ademoğulları diyor. Ey Müslümanlar veya iyi inananlar demiyor. Bütün insanlığa sesleniyor.
Evet, metin bu kısmın altını özellikle çiziyor. Bu evrensel hitap ne anlama geliyor? Neden bu kadar geniş bir kitleye sesleniyor?
Çünkü metne göre mesele bir bilgi eksikliği değil, kadim bir sadakat ihlali. Yani bu insanlar Allah'ın kurallarını bilmiyorlardı, o yüzden yanlış yaptılar durumu değil. Bu ayet insanlığın fabrika ayarlarında var olan bir sözleşmeyi, temel bir sezgiyi hatırlatıyor. İnsanın vicdanı, fıtratı, neyin doğru neyin yanlış olduğuna dair temel bir donanıma sahiptir. Yani başkasının hakkını yemenin, kibirlenmenin, zulmetmenin yanlış olduğunu bilmek için ilahi bir metne ihtiyaç yoktur aslında. Bu insan olmanın temelinde yatar. Şeytanın çağrıları ise işte bu temel sezgiye, bu fabrika ayarlarına aykırıdır. Dolayısıyla bu çağrılara uymak bir bilgi eksikliğinden çok bilerek yapılan bir sadakatsizliktir.
Bilmiyordum mazeretinin kabul edilmeyeceğini söylüyor. Yani insanlar yanıltılamaz mı? Hani ben bunun özgürlük olduğunu sanmıştım, meğer sınırı aşmakmış. Veya ben buna özgüven diyordum, meğer kibirmiş gibi savunmaların hiç mi bir karşılığı yok?
Niyetin masumiyetinden çok eylemin sonucuna odaklanıyor. Yani diyor ki, sen ona özgüven adını versen de o eylem bir başkasını aşağılıyor ve eziyorsa doğası gereği yıkıcıdır ve kaynağını belli eder. Sen ona ekonomik rekabet desen de o eylem insanları açlığa mahkum ediyorsa doğası gereği zalimcedir.
Eylemin bu yıkıcı doğası, onun hangi işletim sisteminden geldiğini zaten ifşa eder. Bu yüzden bilmiyordum demek, yapılan eylemin o karanlık sonucunu değiştirmiyor.
Peki ya bu kampların hiçbirine dahil olmak istemeyenler? Ben ne o taraftayım ne bu tarafta, ben tarafsızım diyenler?
Öyle bir insan yok. Tarafsızlık bir yanılsamadır.
Bu çok büyük bir iddia. Yani haksızlık karşısında susmak bile bir taraf seçmek midir? Mesela işini, aileni, güvenliğini korumak için sessiz kalmak, insanı otomatik olarak zalimin safına mı yazıyor?
Belki biraz acımasız gibi görünebilir. Fakat Kur'an'ın temel mantığına uygundur. Ayrıca şu da atlanmaması gereken bir nokta. Sana her şeyi veren, seni yoktan var eden yaratıcıya değil de yaratılana tapmak, seni yaratmış olana yapılabilecek en büyük haksızlıktır.
Bir zulüm düzeni işlerken ben bu işe karışmıyorum demek, o düzenin devam etmesine zımnen yani sessizce onay vermektir. Çünkü o düzenin devam etmesi için sizin aktif desteğine ihtiyacı yok ki. Sadece sessizliğinize, eylemsizliğinize ihtiyacı var. Dolayısıyla bu bir tarafsızlık değil. Bu, mevcut durumun devamından, yani fiilen güçlünün ve zalimin konumunun korunmasından yana bir tavırdır.
Hap Ayet kanalından bugünlük bu kadar. Yarın yeni bir ayetle karşınızda olacağız inşallah. Hoşça kalın.